Merhabalar arkadaşlar. Bugün koku alma tahmin challenge'ımızı gözümüzü kapatıp ağzımızla tadatma challenge'ına çevirdik. Bunu Zeynep Su'yla yapacağız. Eda ile yapmıştık koku almasını. Zeynep Su'yla da tad almasını yapacağız. Biz bir tane rakam söyleyeceğiz. Ağzımıza yiyeceğiz. Tadına bakacağız ve ne olduğunu bilmeye çalışacağız.
Tamam, çok güzel. Şimdi başlayalım.
Başlayalım.
Ee, taş, kağıt, makas yapın ikiniz birlikte.
Ben
Ben hanginizin bir şey oldu?
taş, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
İkiniz de makas yaptınız. Devam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Tamam, Ahsen kazandı. Ahsen kağıt yaptı. Zeynep ta- e, taş yaptı. Şimdi Ahsen bir rakam söylesin.
Hmm.
Birden ona kadar.
Altı.
Altı. Altıyı gösterelim. Hı, en güzel de şeyi seçtin. Şimdi bunun ne olduğunu bilmeye çalışacaksın Ahsen. Aç ağzını.
Altı yine ben seçebilir miyim?
Hı hı, seçemezsin.
Ee, anne, su getir.
Tamam sen tamam.
Ta, ta,
Ne oldu? Ne olduğunu biliyor musun?
ta.
Tamam. Ne olduğunu söyle.
Ee.
Ben biliyorum galiba.
Böyle ağzınıza gelen şeyler acı da olabilir.
Acı mı?
Ay.
Sen sadece tahmin yap bakalım.
Sa, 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 sa.
Tamam. Ha.
Acıysa hemen su isterim ben.
Tam sana da bir bardak su koyayım. Hazırda beklesin. Evet, tahmin. Ahsen ne olabilir?
Ee, pes hiç güzel bir şey değil.
Pes mi dedin? Hiç tahmin etmedin.
Hı hı. Tahmin etmeyeceğim çünkü çok acı.
Ee, bazen yoğurda karıştırıyoruz. Yoğurdun içine karıştırabiliriz.
Sıra bende mi?
Ee, kaymak.
<laughs> Değil. Neyse. Tamam.
Ee, mayonez mi?
Birincisi mayonezdi.
Ne alaka? Tövbe estağfurullah. Ne soktunuz ağzıma?
Ahsenciğim. Mayonez koydum ağzına. Tamam. Hiç ilk defa şey olarak tattığı için sen söyle. Hiçbir şey karıştırmadım.
Sıra bende mi?
Şimdi Zeynep Su sende sıra.
Hmm, dokuz.
Hayır, taş kağıt makas.
Hayır, sırayla dokuz.
Dokuz.
Hmm.
dokuzu gösterelim mi yakından? At ağzına.
Çok kolay. Leblebi.
Evet, güzel. dokuzu da çıkaralım.
Ben mi? Sıra.
Evet, sıra sende.
Sekiz.
Tamam. Vay.
Çok kolaydı.
Hmm. Çok kolay bir şey.
Ne?
Hmm, neydi onun adı? Eti puf.
Evet, doğru bildin.
Çok lezzetli.
Sıradaki Zeynep.
Anne, oyun bittikten sonra yiyebilir miyim?
Evet, yiyebilirsin.
Üç.
Üç.
Ben yiyebilir miyim?
Tabii ki. Zeynep ağzını aç. Yaklaş biraz.
Ba.
Evet, su içebilirsin. Peki sırada Ahsen var. Ahsen.
Hmm, ben kolay bildim. Ee, bir.
Bir kim dedi, Ahsen mi?
Ben.
Al bakalım kızım ısır.
Peynir.
Ay, bunlar çok iyi biliyorlar ya.
Sıra bende. Üç.
Üçü söylemişti. Üçü söylemiştin Zeynep. Başka geriye iki kalmış, on kalmış, beş kalmış, yedi ve dört kalmış.
On. Ya da dokuz, dokuz.
dokuz mu? dokuz kalmış demedim.
Kalmış ya.
Yok yok, dokuzu seçti. En başta seçmiştin, sen seçmiştin. Hadi bakalım.
O zaman on.
iki, on, beş, yedi, dört.
On.
Tamam. Ağzımızı açıyoruz. Aç, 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 aç.
Aa. Şey, bu da renkli leblebi.
Evet, bildin. Evet, Ahsen sıra sende.
Hmm, beş.
beş. Bakalım Ahsen'e ne geliyor?
Altı seçilmiş miydi?
Çaya batırılan bisküviden. İlker bisküvi.
Evet, bildin.
Video çeksin mi sonra?
Geriye evet. Çok az sayı kaldı. Söylüyorum sayılarımızı.
Ha.
iki, dört ve yedi.
Onu söylemiş miydim?
Ee, ben
Onu söyledin. Şimdi iki, dört, yediden bir tanesini Zeynep söyle.
iki.
Peki.
Hmm. Ben ikiyi seçecektim.
Olsun, fark etmez. Sen de başka bir şey seçersin.
Anne ben fakat şöyle dizlerimin üstünde oturma hakkım var mı?
Şey bu. Kuru şey.
Okuyabilirsin. Ne?
Neydi onun kuru kayısı?
Kuru kayısı. Ya siz çok harikasınız. Hepsini bildiniz. Ah sen.
Hı.
dört mü yedi mi kızım?
Dört mü yedi mi? İki tane mi kaldı?
Dört.
Tamam. Evet, son iki tane kaldı. Aç bakalım ağzını.
Tut kurusu.
Vay be, bu ne hız. Evet Zeynep, sana da yedi kaldı. Şimdi onu da aç ağzını.
Yedine kim bilir. En kötü şey bana geldi.
Sıradaki de zeytin.
Aferin size. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz.
En kötü şey bana geldi. Yazık değil mi bana ya?
Ne geldi?
Nasip diyelim kızım. Mayonez gelmişti ilk başta ama sonrasında bu senin, bu da senin. Tamam. Peki ne düşünüyorsunuz bu oyun hakkında?
Çok güzel.
Çok güzel.
Beğendiniz mi tattığınız şeyleri?
Ben beğendim. Ben beğendim.
Ben şu hariç hepsini beğendim.
<laughs> O da ilk başta çıktı sana.
Bana da bir mayonez versene.
Nasıl?
Ben, ben mayonezi çok seviyorum.
Mayonezi mi seviyorsun?
Benim çektiğim şeyi sen de mi çekeceksin?
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bunun devamını istiyorsanız yorumlara Ahsen'e devamını istediğinizi yazabilirsiniz. Like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz, değil mi?
Zilleri açmayı unutmayın.
Evet.
Öpücükler.
Hadi Zeynep Su sen de el salla. Tamam, görüşürüz.
Bye bye.